Merhaba sevgili izleyiciler. Çok güzel bir haberle başlıyoruz. Filenin Sultanları sabah oynadıkları maçta Brezilya'yı üç sıfır yenerek beşte beş yaptılar. Olimpiyat yolunda emin adımlarla gidiyorlar. Bu arada milli takımın başına da Montella geldi ve milli güreşçimiz Buse Tosun dünya şampiyonu oldu. Bu haberler çok taze. Reklamcılık Vakfı geleceğin yöneticileri için bir koçluk eğitimi açıyor. Burada uluslararası onaylı sertifikalar verilecek. Artık koçluk bir yerde büyük şirketlerin ve bütün hizmet sektöründe çok gündemde olan bir konu. Onun için Reklamcılık Vakfı'nı buradan kutluyoruz. Sevgili Başkan Anet Tokatlıoğlu liderliğinde. Sağlık, dijital sağlık çok önemli ve bununla ilgili bir dernek kuruldu. Global Dijital Sağlık Derneği. Hem sağlık turizminin ülkemize katkı vermesi hem de bunun dijital ortamlara aktarılması için yeni bir girişim. Bugün konuklarım Hepsiburada Kıdemli Medya ve MaaS Müdürü Emir Yılgör. O MaaS'ı konuşacağız.
Evet.
Hepsiburada Kıdemli Marka Müdürü Begüm Gönlüşen Gencer ve Pazarlama Grup Direktörü Görkem Dereli. Görkem Bey, sizle başlamak istiyorum.
Tabii.
Bayağı bir reklamda ataksınız. Hatta birçok dalda. Sporda da yeni anlaşmalar var. İsterseniz Hepsiburada sözü nasıl bir içgörüyle çıktı ve bunun üstüne nasıl pazarlamayı inşa ettiniz? Oradan başlayalım.
Tabii. Ender Bey, öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederiz. Burada olmak hem benim için hem ekip için çok kıymetli. Biz Türkiye'nin en büyük yerli sermayeli e-ticaret şirketi olarak aslında Eylül ayı içerisinde müşterilerimize Hepsiburada sözü verdiğimiz ve garantide bulunduğumuz bir kampanya başlattık.
Yapı taşlarından biri olduğumuz e-ticaret sektörü, müşterilerin marka ile kurdukları güven bağının aslında diğer sektörlere nazaran da daha kıymetli olduğu bir pazar. Biz Hepsiburada sözü kampanyamızla beraber müşterilerimize üç ana başlık altında garanti veriyoruz. Bunlar da bir tanesi yarın kapında, ikincisi e, kapından iade, üçüncüsü de orijinal ürün garantisi. E, biraz detaylandırmam gerekirse, Hepsiburada mobil uygulaması veya web sitesini ziyaret ettiğinizde yarın kapında etiketi olan ürünler görürsünüz. Biz bu ürünleri e, müşterilerimize bir gün sonra teslim etmeye garanti ediyoruz. E, edemediğimiz durumda da müşterilerimizin Hepsiburada cüzdanlarına bir telafi bedeli yatırmayı da garanti ediyoruz. E, İkinci sözümüz aslında kapından iade sözü. Müşterilerimizin Hepsiburada'dan satın aldıkları ürünleri Türkiye'nin seksen bir ilinde iade etmeleri için evden çıkmalarına gerek olmadan bizzat biz kapılarından gidip onlardan iadelerini teslim alıyoruz.
O çok önemli.
Ee, e, özellikle e-ticarette alışveriş yapma konusunda bariyeri olan müşteriler için e, veya bir takım ürün grupları için bunun çok önemli olduğunu biz bütün araştırmalarımızda da görüyoruz. E, üçüncü verdiğimiz garanti de aslında orijinal ürün garantisi. Hepsiburada satıcılı tüm ürünlerde, ürün tipi bağımsız, Hepsiburada ürünün orijinalliğini garanti ediyor. E, bu üç sözle beraber de aslında bu ayın başında Hepsiburada sözü kampanyamızı başlatmış olduk. E, özellikle e, üç sözümüzün ikisinin hani lojistik eksende olduğunu düşünürsek, biz e, hem yarın kapında hem de kapından iade sözlerimizi verebilmemizin arkasında Hepsijet gibi e, sektörün en iddialı kargo şirketini bünyemizde barındırmamıza da aslında borçluyuz. E, bundan sonra da Hepsiburada sözünün altına daha güçlü e, önermeleri, daha güçlü garantileri de eklemek için de e, tüm hızıyla çalışmaya devam ediyoruz.
Çok iyi. Peki Begüm'cüğüm, şimdi bayağı gündemde olan bir celebrity var. Ee, basketbol var. Bunlar nasıl karar verildi?
Hı hı.
Neye göre Kıvanç, neye göre basketbol? İstersen biraz oradan bahset.
Tabii. Ee, biz Hepsiburada olarak aslında sektörde son iki yıldır en çok tavsiye edilen e-ticaret markalarından biriyiz. En çok tavsiye edilen marka olmak da aslında bize duyulan güvenin bir göstergesi. Biz de bu güveni inşa ederken aslında e, Görkem'in de bahsettiği gibi müşterilerimize sözler veriyoruz. Ve daha da önemlisi bu sözleri tutmak üzerine de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, bu sözleri verirken ve güveni inşa ederken de tabii ki beraberinde e, güvenilir bir isimle de yan yana gelmeniz gerekiyor.
Biz de zaten Türkiye'de yapılan araştırmalardan da biliyoruz ki Türkiye'nin en güvenilir ünlülerinin başında Kıvanç Tatlıtuğ geliyor. Bu anlamda biz de onunla çalışmaktan çok mutluluk duyuyoruz. E, zaten buna ek olarak da daha hatta e, bizi mutlu eden bir kısmı da bizim işbirliğimizden önce de kendisi iyi bir Hepsiburada müşterisi ve online alışverişlerini de bizim platformumuzdan yapıyor. Bu anlamda bizim deneyimlerimize, servislerimize aşina bir isimle çalışmak da bizi ayrıca gururlandıran ve keyiflendiren bir deneyim oldu. Biz hatta reklam filminde de biraz buradan esinlendik. Ee, Kıvanç Tatlıtuğ yine gerçek hayatında olduğu gibi bir film setinde. Bizim de aslında film çekiyor. Bizim de Hepsiburada kurye çalışanlarımız zaman mekan fark etmeksizin Hepsiburada sözünü tutmak üzere teslimat gerçekleştirmek için geliyor. Orada da yaşanan film setindeki keyifli diyaloglardan zaten Hepsiburada sözü lansmanımızın filminde kurgulamıştık. E, basket de şu anlamda önemli bizim için. Şimdi basketbol bir takım oyunu olarak böyle hız ve tekniğin çok ileri seviyede olduğu, dinamik, girişken, çevik, e, böyle her an her dakika oyunun ve skorun değiştiği bir e, spor dalı. Tüm bu sıfatlar aslında bizim Hepsiburada da D N A'mızda da var. Bu anlamda bizi heyecanlandıran bir sponsorluk oldu e, bu işbirliği de. Buna ek olarak da tıpkı aslında basketbol milli takımlarının da yaptığı gibi biz de Hepsiburada olarak küresel piyasalarda ülkemizin bayrağını dalgalandırıyoruz. E, bildiğiniz gibi Nasdaq'ta ilk ve tek e, işlem gören Türk firmasıyız. Türkiye'nin Hepsiburada'sı olarak da e, sektördeki köklü geçmişimiz, yerli ve milli marka duruşumuz ve bununla beraber uluslararası başarılarımızla biz de aslında kendimizi e-ticaretin milli takımı olarak niteliyoruz. Bu doğrultuda da bizim için çok kıymetli, çok anlamlı bir sponsorluktu. Bu şekilde aslında özetleyebiliriz.
İlhan, tam bunun üstüne iki filmi bir girelim.
E-ticaretin milli takımı zafer yolunda millilerin yanında. Sözü.
Kestik. Ne oluyor arkadaşım?
Ee, Oo gelmişsin, harika.
Malum. Sözü.
Kestik. Yine ne oluyor arkadaşım?
İade için.
Hocam pardon kardeşim, vallahi hiçbir şey atlamıyorsunuz. Gerçekten tebrik ediyorum.
Sözümüzü tutuyoruz hocam. <laughs> Ben kaçayım o zaman.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Eksik olma.
Pardon.
Söz verdin de getirdin değil mi?
Sözümüzü tutuyoruz.
Vay, bakıyorum da sözünüz söz. O da sende kalsın. Sözünü tutuyor, ben de istiyorum.
Emir'cim, ee, medya planlama ve MaaS.
Buyurunuz. Hı hı, hı.
Önce şu bir MaaS'ı bize açıkla.
Tabii ki. Tabii ki. MaaS, e, İngilizce Marketing as a Service denilen bir kelimenin kısaltması. Hepsiburada olarak yakın zamanda lanse ettiğimiz pazarlama çözümleri e, oluşumunun aslında iki kuvvetli ayağından bir tanesi. Diğeri ise Hepsi Ad. Hepsi Ad de bizim Hepsiburada bünyesindeki web ve app tarafındaki site içi ve app içi reklam alanlarının satıldığı e, alan. Bunu satan e, oluşumun ismi. Bu iki büyük oluşum sayesinde Hepsiburada pazarlama tarafında çok büyük gelirler elde ediyor. E, MaaS bizim çok büyük ve güçlü kasımız olan medya, influencer, performans, sosyal medya ve event gibi alanların sağlamış olduğu ve operasyonel olarak yaratmış olduğu tüm süreçlerin ismi aslında. Hepsiburada'nın, Hepsiburada Türkiye'nin en büyük reklam verenlerinden biri. Bunu e, güçlü ajans ekosistemi ve aynı zamanda güçlü pazarlama stratejilerine borçlu. E, bunu gerçekleştirirken de T V ve açık hava ağırlıklı olmak üzere diğer tüm dijital ve geleneksel alanlarda da e, söz sahibi olmasına borçlu diyebilirim. E, genel olarak Hepsiburada'nın e, avantajına olan durum ise demografisinin çok geniş bir hedef, özür dilerim, hedef kitlenin çok geniş bir demografiye haiz olması. Dolayısıyla bizim iletişim planlaması yaparken elimizi oldukça kolaylaştırıyor bu yöntem. E, güçlü medya kası, güçlü diğer pazarlama asetleri kası bizi pazar yeri bünyesindeki diğer tüm paydaşlarımızın pazarlama faaliyetlerine de katkıda bulunma şansı sağlıyor. İşte MaaS da burada devreye giriyor diyebilirim. Çünkü biz e, satın alım yaptığımız alanlarda büyük ve yıl boyunca toplu satın alımlar gerçekleştirerek paydaşlarımız için e, finansal olarak, fiyatsal olarak avantajlı alanlar sağlıyoruz. Ve gün içerisinde ve yıl içerisinde çok büyük operasyonel ve e, stratejik hamlelerle bu medya planlamayı gerçekleştirdiğimiz için de onlara kendi know-how'ımızı da ekliyoruz. Aynı zamanda ekibimiz içinde yine pazarlama grubu bünyesinde bulunan bir kreatif e, süreçten sorumlu ekibimiz var. Onlar içeride iç prodüksiyon süreçlerini kolaylaştırıyorlar. Tüm bunları birleştirdiğimizde aslında Biz bir ajans gibi e, paydaşlarımıza hizmet sağlıyoruz.
T B W duymasın.
<laughs> T B de çok sevdiğimiz o ilk başta bahsettiğim güçlü ajans ekosistemimizin en önemli e, paydaşlarından bir tanesi. E, tabii ki O M D Medya Ajansımız, Sparkle Dijital Ajansımız, e, onlara da e, buradan selam olsun diyelim.
Buradan bir selam yollayalım onlara.
E, tüm bunları birleştirdiğimizde Hepsiburada sadece kendi medya satın alımı için değil, paydaşları için de medya satın alımı ve diğer pazarlama asetlerinin satın alımını ve planlamasını gerçekleştiren güçlü bir rol ve sorumluluk üstleniyor diyebilirim. Bunların etkisini gerek satışlarda, gerek geri dönüşlerde, gerek paydaşlarımızın memnuniyetlerinde ve artarak çoğalan taleplerinde zaten görüyoruz. Bu bizi çok memnun ediyor. Bunun yanı sıra Hepsiburada sektörel olarak da medya sektörünün de gelişmesinde oldukça etkin roller oynuyor. Sektörel birçok dernek ve vakfın bizzat bir fiil yönetim kurullarında ve yürütme kurullarında rol alıyoruz. Bu reklam teknolojilerinin gelişmesinde özellikle en büyük istekçi ve destekçilerden biriyiz. Örnek veriyorum, yakın zamanda birçok markanın denemekte olduğu ve Türkiye'de yayılmakta olan simulated outdoor dediğimiz, yani var olmayan bir görseli gerçek dünyaya monte etme adına gelişmeleri de yakından takip ediyor ve birçok alanda da bunu geliştirerek yakın zamanda da hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bu bakış açısıyla zaten e, tüm paydaşlara ve kendi içimize de oldukça geliştirici bir yol oluyor diyebilirim. Yakın zamanda Şubat ayında yaşadığımız e, maalesef ki bir büyük deprem felaketi oldu. Bu felakette de e, hızlı aksiyon alan firmalardan biriydi ve başı çekiyordu diyebiliriz Hepsiburada. E, bu esnada medya tarafında da e, hızlıca tüm Hepsiburada içindeki ekosistemdeki ihtiyaç listelerinin belirlenmesinin ardından yaratılan kare kodların içerdiği ilanlar ile tüm ülke çapında bir dijital açık hava ağını donatarak e, tüm vatandaşlarımızın hızlı bir şekilde, yani ben su mu yollayayım, ben bulgur mu yollayayım, oraya ne göndereyim diye düşünmeden hızlı bir şekilde aksiyon alabilmeleri adına bu belli güçlü S T K'ların da desteğiyle bu görselleri dijital açık havaya yaydık. Ve çok hızlı bir şekilde bağışların toplanmasına e, hem madden hem de e, içerik anlamında sebep olduk, e, fayda, ön ayak olduk diyebilirim. Buradan da tekrar o zaman desteğini esirgemeyen tüm paydaşlara, tüm dijital açık hava kuruluşlarına da teşekkürlerimizi iletelim.
Yakın zamanda da biliyorsunuz e, Kıvanç Tatlıtuğ az önce de izlediniz. Kıvanç Tatlıtuğ lansmanı ile alakalı tüm Türkiye'yi turuncuya boyadık. E, orada da bu da güçlü bir operasyonel kurgu ve stratejinin e, çıktısıdır diyebilirim. E, buradan da tekrar tüm e, emeği geçen ajanslarımıza, paydaşlarımıza, iç ekiplerimize e, tekraren teşekkürlerimizi borç biliriz.
Ee, tabii kampanya yediden yetmişe bir hedef kitleniz olduğuna göz önünde bulundurursak mecra planlamasını nasıl yaptınız? Yani her mecrada var mıydınız?
Tabii e, ol, olduğunca her mecrada olmaya çalıştık. Şunu söyleyebilirim. E, Hepsiburada bilinirlik anlamında zaten e, Türkiye'nin e, en çok bilinen firmaları arasında yer alıyor desem yanlış olmaz. Dolayısıyla e, bir bilinirlik e, amacı bu sefer ünlünün bizimle yaptığı işbirliğini duyurmak üzereydi. Dolayısıyla burada stratejik olarak büyük ölçekli açık hava alanları, yine sık frekans yaratacak küçük ölçekli açık hava alanları, radyo spotları, T V spotları, T V tarafında e, bize fayda sağlayacak uzun, kısa ve bumper diye nitelediğimiz daha sık frekansta çıktığımız kısa saniyeli spotların e, algoritmasını arkada çalıştık ve en iyi erişimi sağlayacak şekilde bu medya matematiğini arkada kurguladık. Dijital outdoor yine keza aynı şekilde bizim prodüksiyonel anlamda hem maliyeti düşürmek hem de sık frekansı e, anlık start, e, anlık on-off bir şekilde gerçekleştirmeye bize alan sağlayan bir yer. Dolayısıyla burada yoğun bir şekilde kullandık. Keza aynı şekilde dijital medya tarafında da e, awareness kapsamında birçok web sitesinin ve app'in önemli reklam alanlarını giydirdik. Dolayısıyla bu e, büyük bir lansman da Hepsiburada'nın bu yıl içerisindeki bir celebrity değişimi lansmanıydı. Çok önemliydi. E, dolayısıyla
Ne kadar oldu kampanyanın başlaması?
e, Eylül ayı başında başladık. Eylül ayından itibaren çok yeni diyebiliriz. Daha çiçeği burnunda, yani yirmi gün e, oldu olmadı.
Evet. Hiçbir geri dönüş aldınız mı?
Şöyle resmi olarak geri dönüşleri henüz e, analiz etme aşamasındayız ama e, kulaktan kulağa yayılan tabii ki Kıvanç'ın tabii Kıvanç Tatlıtuğ'un çok büyük bir bilinirliği, çok büyük bir ona karşı sempati.
Önemli olan o.
Yani şöyle aktarayım. Zaten e, biz anlaştığımızı duyurduğumuz o teaser paylaşımlarından sosyal medyadaki yurt dışından dahi fanları bir anda bizim postların altına, sosyal medya postlarının altına yorumlar yazmaya başladılar. O yüzden zaten çok büyük bir e, fan kitlesine hitap ettiğimizi biliyorduk. E, bu da bizim için çok büyük bir motivasyon oldu diyebilirim.
Görkem Bey, bu işte lojistik çok önemli.
Doğru.
Ee, sizin de Gebze'de büyük bir teknolojik deponuz var.
Hı hı.
Onunla ilgili D S F'miz de var.
Hı hı.
Biraz oradan bahsedelim istersen.
Tabii. E, aslında ilk kısımda da söyledim. Hepsijet bizim bünyemizde bulunan, e, Türkiye'nin e-ticaretteki en iddialı işlerini yapan kargo şirketimiz. Bunun da merkezi aslında Gebze'deki operasyon merkezimiz. Her ne kadar operasyon merkezi olsa da ismen aslında lojistik eksenindeki en ileri teknolojilerin kullanıldığı bir e, oluşum olarak özetleyebilirim. E, sektördeki tavsiye oranları, operasyon kalitesi, müşteri dönüşleri ve yorumları, tavsiye oranları e, liderler arasında yer alan, e-ticarette liderler arasında yer alan bir kargo oluşumu. Bizim de özellikle servis tarafında sözler verebilmemizin, hatta bundan sonra da yine müşteri ser, müşteriye verdiğimiz sipariş servisleriyle ilgili sözlerimizin sayısını artırabilmemize de imkan veren e, bizim aslında çok güçlü yapı taşlarımızdan bir tanesi.
Ee, bayağı teknolojik ve yapay zeka falan kullanılıyor galiba.
Tabii e, dağıtımın, rotanın optimizasyonundan e, her, her siparişin aslında e, sisteme düşmesiyle müşterinin kapısına e, teslim edilmesi arasındaki bütün adımları optimize eden, e, sıklıkla yapay zeka desteği alan ve zaten Türk mühendisleri tarafından Hepsiburada'nın içerisinde geliştirilmiş teknolojilere bina ettiğimiz bir operasyon merkezi olarak özetleyebiliriz. Evet.
Peki, kaç dakikamız var? Üç buçuk. Marka. Marka olmak çok önemli. Hele Türkiye'de ben hala inanıyorum ki spor endüstrisi çok geniş ve açık. Ee, Hepsiburada markasına baktığın zaman, rakipleri de incelediğin zaman nerede görüyorsun markayı?
Biz Hepsiburada markasını şöyle konumluyoruz aslında. Daha demin de bahsettiğim gibi çok köklü bir geçmişi var. Yerli ve milli bir marka duruşu var. Ama aynı zamanda uluslararası arenada da aslında var olan bir marka. Ee, biz markaya bakış açımızda biraz buralardan yola çıkarak ilerliyoruz. Yani kendimizi merkeze aldığımızda tüm bu saydığım şeylerle beraber o yüzden güven üzerine gittiğimiz bir rotada e, zaten güvenilir olduğumuzu bildiğimiz ve bunu da e, geçmişimize, bugüne kadarki tüm servisimize ve faydamıza dayandırarak kurguladığımız bir düzlemde bunu daha da aslında sesli söylediğimiz bir dönemdeyiz.
Bunu yaparken de aslında yenilikçi servisler, hizmetlerle beraber destekliyoruz. Yani markayı inşa ederken de o inşa ettiğimiz altındaki blokların da çok sağlam olduğu ve çok net faydalardan oluşmasına önem veriyoruz. O yüzden de Hepsiburada sözü gibi aslında çok güçlü bir söz verdiğimiz, bunu tutmaya da aslında niyetli olduğumuz ve bunun üzerine çalıştığımız, tutamazsak bile bir telafisini sağladığımız, o yüzden de güvenilir bir marka olarak kodladığımız bir marka stratejisinde ilerliyoruz. O yüzden aslında e-ticaret sektörüne baktığımızda farklı bir duruş, yenilikçi de bir duruş. Özellikle servisler üzerine konuşmak, yani kapında iade, yarın kapında orijinal ürün gibi e, faydalardan bahsetmek de aslında bizi farklılaştıran olgulardan biri. E, bunlar tabii farklı... E,
Yurt içi değil mi tamamen?
efendim?
Yurt dışı var mı?
Şöyle, Hepsiburada global tarafımız da var.
Ha.
Evet, biz daha tabii Türkiye ağırlıklı e, operasyonda ilerliyoruz. Hepsiburada olarak kodladığımız e, markamızda da o noktadayız ama Hepsiburada global diye alt tarafın, altta bir oluşumumuz daha var. Dediğim gibi güven rotasında servislerle başladık. Yenilikçi hizmetlerle devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de aslında bunu geliştirecek farklı hem servis faydaları hem e-ticaret faydalarıyla biraz daha bir alışveriş sitesi olmanın ötesinde bir marka olma yolunda tüm ekiplerle birlikte ilerliyor olacağız.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz
Bizler teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
davet ettiğiniz için.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize mutlu hafta sonları. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.